Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine E T S iki'deyiz. Yalnız bugün sizlere herkesin merak ettiği, herkesin sorduğu ve sürekli hatalar yaşadığı bir bilgilendirme videosuyla beraberiz. Bugün sizlere Türkiye haritası modu nasıl kurulur, nasıl aktif edilir, oyundan atma sorunu nasıl çözülür, onlarla ilgili sizi bilgilendireceğim, sizleri aydınlatmaya çalışacağım. Lütfen videoyu dikkatli bir şekilde baştan sona dediklerimi tek tek harfi harfine uygulayarak iyice pür dikkat beni dinleyin. Yoksa hataları yaşamaya devam edeceksiniz. Şimdi öncelikle Türkiye haritasını nereden indiriyoruz abi? Öncelikle Türkiye haritamızı nereden indiriyoruz? H V T'den indiriyoruz. Çünkü ben kendim de H V T'nin modunu kullanıyorum. Kesinlikle baştan da söyleyeyim, ben bu arkadaşlardan sponsorluk, reklam vesaire almıyorum. Kendim hangisini kullanıyorsam sizlere de o şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendim hangi modu kullanıyorsam, hangi otobüs modunu kullanıyorsam sizlere onu gösteriyorum. Şimdi buraya geldik, sayfamıza girdik. Burada haritalar kısmı vardı en başta. Oradan buraya geldik, sayfamıza geldik. Şimdi bakın burada uyumlu sürüm bir nokta elli altı ve devamı yazıyor. Şimdi burada bak part bir, part iki, part üç diyor. Şimdi biz bu öncelikle part biri, part ikiyi, part üçü indiriyoruz. Bunları indirmesi birazcık zaman alabilir. Ee, internetinizin hızına da bağlı. Ortalama bir on beş dakika veya yirmi dakika aralığında bir şey sürüyor. Tabii bu internetinizin hızına göre değişir. Daha sonra trafik yoğunluğu, ışık efektleri ve kayıtlı save dosyası diyor. Bunları da indirmeniz gerekiyor. Şöyle, bu trafik yoğunluğunu bu isteğe bağlı. Bu, e, trafik yoğunluğu dediğimiz olay şu. Türkiye'deki gerçekteki ara, araçlar oluyor. İşte, işte Ford Transit oluyor, ne bileyim Tofaş oluyor, Egea oluyor vesaire vesaire. Türkiye'deki taksiler oluyor. Yani Türkiye'deki güncel araçlar olmuş oluyor. Bu ışık efektleri eklentisi dediği, denilen şey de şöyle olmuş oluyor. Geceleyin bir arabanın farına baktığınızda nasıl yansıyorsa oyunda da biliyorsunuz S C S'nin gerçeğinde bunlar olmadığı için oyunda da siz bu bunu indirdiğiniz zaman da oyunda da aynı gerçek hayattakiymiş gibi yansıma yapmış oluyor. Bu o, o işe yarıyor. İster indirin ister indirmeyin. Ama ve lakin şu kayıtlı save dosyası var ya, bunu kesinlikle indirmeniz gerekiyor. Bunu indirmezseniz oyuna girdiğiniz zaman oyundan atacaktır. Çünkü bu haritaları kendi profilinizde veyahut da yeniden açtığınız profilde kullanamıyorsunuz. İlla ki bu profilden kullanmanız lazım. O da bu kayıtlı save dosyası denilen şey olmuş oluyor. Şimdi part bir, part iki, part üçü biz indireceğiz. Bu arada bu Versiyon bir nokta sıfır olan, yani ücretsiz olan versiyonu. Eğer siz buradan hesap oluşturup hesabım denilen kısımdan burada tıklıyorsunuz. Onu da göstereyim size. Ben tabii hesabım olduğu için, buraya kayıtlı olduğum için ben de e, direkt olarak açıyor. Burada kay-, e, kayıt olduktan sonra buraya işte kendi şifrenizle, e-mail adresinizle buraya kayıt olabiliyorsunuz. O çok basit bir şey zaten. Buraya kayıt olduktan sonra burada indirmeler ve lisanslar diyor arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Şimdi versiyon bir nokta iki şu an stokta yok. Neden yok? Çünkü versiyon bir nokta üç yapım aşamasında olduğu için ve hatta size onu da göstereyim. Mağaza diyelim şuradan. Ee, bakın versiyon bir nokta üç ön satışta diyor. Buna tıklıyoruz. Bu ön satışta olduğu için şu an için versiyon bir nokta iki satışta yok, stokta yok yani. Ee, bunu satın alırsanız eğer, bunu satın alırsanız eğer, ön satışta bu arada bu. Eğer siz versiyon bir nokta ikiyi bu arada satın aldıysanız bunu da indirimli bir şekilde alacaksınız bu arada. Bunu alırsanız eğer versiyon bir nokta ikiyi indirmeye, e, indirebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Diğer türlü versiyon bir nokta iki şu an zaten satışta yok. Onu da kullanamıyorsunuz. Bak burada ben daha önce satın aldığım için sizde de böyle bir ekran çıkacak. Daha önce satın alan arkadaşlarda da. Bak versiyon bir nokta indirmek için buraya tıklayın yazıyor. Bunu tıklayacağız. Aynı benim şimdi size gösterdiğimin aynısı olacak. Hiçbir değişiklik yok. Burada kurulum videosu da var. Ee, bu haritayı yapan, modu yapan arkadaşlarımızın kendi kurulum videosu var. Ona da bakabilirsiniz. Eğer kafanıza takılan, benim aydınlatamadığım, eksik olduğum bir yerde. Oradan da bakabilirsiniz. Onlar, onlar zaten bu işi yapan arkadaşlar. Bunu indiriyoruz abi. Aynı az evvel gösterdiğim gibi o da. Bakın. Şurada göstermiş olduğum gibi. Bu ücretsiz olduğu için bunda lisans, e, şeysi yok. Lisans dosyasını indirmenize gerek yok. E, sadece burada part bir, part iki, part üç bunlar isteğe bağlı ve kayıtlı save dosyasını indiriyorsunuz. İndirdikten sonra karşımıza şöyle bir şey gelecek bak. Ben burada bunu buraya indirmiştim daha önce. Şöyle bir dosya yapmıştım. Bakın. Harita moduna gireceğiz. Özür. Şöyle bak. Bu lisans dosyamız bizim. Ben parayla satın aldığım için bu şekilde lisans dosyamız var. Bak bu diğerlere part bir, part iki, part üç ve bu, e, şey modu. O ışık efektleri, gerçekçi trafik modu falan filan. Bu da o save dosyamız. Bu save dosyamız olmadan bu modu aktif edemeyiz arkadaşlar. Bakın onda ne yapıyoruz? Şöyle bilgisayarım diyoruz. Belgeler diyoruz. Euro Truck Simulator ikiye tıklıyoruz. Burada bak Profiles diye bir dosya var. Buna tıklıyoruz. Bak bunu aç, açtık ya. Save dosyamızı açtık bunu. Bunu kapatıyoruz. Direkt bunu tıklayıp sürükleyip basılı tutup buraya atıyoruz. Bak zaten aynısı burada var. Bunu açmazsanız, atmazsanız asla ve asla haritayı kullanamazsınız. Haritayı kullanamayacaksınız. Neden? Oyuna gireceksiniz. Oyun açılacak, ana ekranı, ana sayfa açılacak. Siz kariyere devam et falan diyeceksiniz. Tam süre tıklayacaksınız, tak diye oyundan açacak. Neden? Çünkü kendi profilinizde veyahut da sıfırdan kurduğunuz profilde siz oyunu, e, haritayı çalıştırmak istediğiniz için bu oyundan atma sorunuyla karşılaşıyorsunuz. Oyundan atma sorunuyla karşılaşmamak için bu modu yapımcı olan arkadaşlarımızın verdiği profilde kullanmamız lazım. Diğer türlü oyundan atıyor. Şimdi bunları aldık. Bak bunları indirdik buraya. Yine bilgisayar diyoruz. Belgeler diyoruz. E T S ikiye tıklıyoruz. Burada mod yazıyor bak. Ben de zaten daha önce aktif olduğu için benim tekrar bunları böyle alıp buraya atmama gerek yok. Bunu save file yazan dosyayı profiles olana atıyoruz. Bu diğerlerini, şunları da mod olan yere atıyoruz. Böyle sürükleyip tak diye bırakacağız. Onlar zaten otomatikman yüklenecek. Sonra bunları kapattık. Onlar oraya yüklendi. Bunları da kapattık. Oynaya basıyoruz. Oyna diyoruz. Şimdi oyunumuz yüklenecek. Bunları geçiyorum hızlıca. Şimdi buraya modlar kısmına geldik. Bak onların verdiği kariyer bu işte. Profil bu bak. Üzerine tıklayacağım şimdi. Bak iki tane profil var, gördün mü? Bu sağdaki benim kendi profilim. Bununla yapmaya kalktığınız zaman kendi sizin için geçerli. Oyundan açacak. Onun başka bir çözümü yok. Bak burada ne diyor? Road to Heavy Save diyor. Bunu kullanmanız gerekiyor harita modunu çalıştırmak için. Otobüs için geçerli değil. Ama Türkiye haritasını kullanmak için sizin illa bu profili kullanmanız gerekiyor. Kariyeri seç diyoruz. Modları buradan aktif ediyoruz. Şimdi modları nasıl aktif edeceğimizi de göstereceğim size. Bak bende yirmi yedi tane mod açık. H V T'nin otobüs modları, harita modları hepsi açık. Şimdi bak buradaki sağdaki kısma iyi bakıyoruz bakın. Gördünüz mü? Burada bir şey dikkatinizi çekti mi? Neydi o? Sıralaması. Bakın modların sıralaması bu şekilde olacak. Part bir, Part iki, Part üç. Diğerlerini de bu şekilde olacak. Bunlar çok önemli değil. Ama illaki Part bir üstte, Part iki onun bir altında, Part üçte ikinin bir altında olacak. Ve sıralaması da bu şekilde olacak.
Bunları bu şekilde aktif edeceğiz arkadaşlar. Diğer türlü aktif ettiğiniz zaman da yine oyundan açacak. Haritayı kullanamayacaksınız. İlla sıralaması bir, iki ve üç şeklinde olması lazım. Ve şuna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın burada neyi görmüştük biz? Her zaman harita modları en üstte olacak. Yani otobüslerin arasında veya en altında falan olmayacak. Her zaman harita modları ve harita modu eklentileri en üstte olacak. Part bir, Part iki, Part üç diye. Ondan sonra değişiklikleri onaylayacağız buradan kurduktan sonra. Ben de kurulu olduğu için o kısmı geçiyorum. Kapatıyoruz. Evet diyeceğiz buna. Kariyere devam edeceğiz. Yüklenecek. O profili kurmayanlar da böyle yükleniyor. Sen süre basıyorsun, tak diye atıyor. Şimdi buradan bir tane çekici alalım. Bende tır vardı en son çünkü. Çekici galerileri diyelim. Mod buy'ine erişin diyelim. Bir tane Travego alalım mesela buradan. Travego'yu aldık. Satın al dedik. Ankara'daki garaja yolladık. Tamam dedik. Arabayı aldık. Şirket diyelim. Çekici yöneticisi. Mercedes Travego. Sür diyoruz abi. Sürdük. Bak şimdi. Bak oyundan attı mı? Atmadı. Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Bak araba burada. Çalıştıralım. Bak. Her şey aktif. Bak kapılarımız açılıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Selektörümüzü atalım. Herhangi bir problem yok. Şimdi geriye dönelim. Çıkış diyelim. Kapattık. Şimdi ne yapmıştık biz? Tekrar başa dönüyorum. Tekrar güzelce anlatıyorum. H V T'ye geldik arkadaşlar. Part bir, Part iki ve Part üçü indirdik. Daha sonra isteğe bağlı trafik yoğunluğu ve ışık efektleri eklentilerini indirdik. Ben indirmenizi tavsiye ediyorum. İndirin bunları. Daha sonra kayıtlı save dosyası var. Bu bizim için en önemli olan şeylerden bir tanesi. Bunu indirmezsek oyunu açamayız. Bak bu zaten çok kısa bir şey bak. Hatta ben indireyim. Bak basıyorsun. dört yüz seksen sekiz kilobayt bak. Bunu indiriyorsunuz. Şimdi burada onları göstermeyeyim. Reklamlarını yapmayalım. Bunu indirdik. Bunu indirdikten sonra karşımıza şöyle bir şey çıkacak. Bakın. Aşağı alalım bunu. Ben burada dosya haline bunları getirmiştim çünkü. Bakın şöyle bir şey gelecek. Bunu ne yapıyoruz? Bu bizim profilimiz. Oyunu açmamızı sağlayacak olan şey. Bunun üzerine tıklıyoruz. Şunu kapattık. Bak şöyle bir şey geldi. Bu profil dosyası. Bunu alıyoruz. Bilgisayar diyoruz. Belgeler diyoruz. E T S'ye tıklıyoruz. Burada Profiles diye bir dosyamız var bakın. Bakın şunlar değil bak. Sadece Profiles olan. Buna tıklıyoruz. Bunu sürükleyip bunu hiç açmıyoruz. Hiçbir şeyini kurcalamıyoruz. Bunu böyle basılı tutup sürükleyip buraya atıyoruz. Ondan sonra otomatikmen bizim zaten profilimiz oluşmuş oluyor. Harita kurulumu bu şekildeydi.
Diğerlerinde o part bir, part iki, part üç işte save dosyasıdır haricinde işte gerçekçi ışık efektleri ve trafik yoğunluğunda bunlar. Bunları da böyle kopyalıyoruz. Yine bilgisayar diyoruz. Belgeler diyoruz. E T S diyoruz. Mod diyoruz. Mod klasörünün içine sürükleyip atıyoruz. Ve modumuz aktif olmuş oluyor. Şimdi tekrar oyna diyelim bakın. Hatta şuraya göstereyim. Bak burada da açıklamasını zaten abilerimiz güzel bir şekilde yapmış. Bunları da okuyabilirsiniz. Burada tanıtım videosu var. Burada kendileri, kendileri kurulum videosu var. Sıfırdan hiç, e, kurmamış, ilk defa kuracak arkadaşlar için de bu önemli. Benim eksik olduğum, yanlış anlattım. Yanlış anlattığımı düşünmüyorum da eksik olduğum veya sizin anlayamadığım bir şey olursa burada da arkadaşlar bak kurulum videosu diye bunu atmışlar. Buradan da bakabilirsiniz. Bakın burada açıklamaları da yapmışlar zaten arkadaşlar. Anlamayanlar için benim eksik olduğum bir yerde oradan yararlanabilirsiniz. Bunları indirdikten sonra mod klasörümüze atıyoruz. Kayıtlı save dosyamızda, yani profil dosyamızda Euro Truck Simulator iki bel-, belgelere tıkladıktan sonra Euro Truck Simulator iki ve oradan da Profiles klasörün içine atıyoruz ve oyunumuzu oynamaya başlıyoruz. Tekrardan açıyorum bakın. Hadi bakalım. Evet, bunları geçtik. Bakın modlarımız burada. Yine burada çok önemli olan bir şey var. Tekrar söylüyorum. Part bir, Part iki, Part üç ve modlar her zaman, harita modları her zaman en üstte olacak. Otobüslerin, tırların her zaman hangi modu kullanıyorsunuz her zaman en üstünde olacak. Ve sıralaması da şurada gördüğünüz gibi olacak arkadaşlar. Part bir, Part iki, Part üç. bir, iki ve üç şeklinde olacak. Sonra kapatıyoruz. Kariyere devam et diyoruz. Evet, kariyere devam et dedik ve buradan sür diyoruz sonra tekrardan. Ha, bak her şeyimiz hazır. Gördüğünüz gibi. Arabamız burada. Her şey çalışıyor. Evet. Videomuz bu kadardı değerli arkadaşlar. Sormak istediğiniz, kafanıza takılan bir şeyleri bana yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Sizlere destek olacağım, yardımcı olacağım. Kafanıza takılan, sorun yaşadığınız bir şey olursa yorumlarda belirtin. Videoma like atmayı, yorum yazmayı, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.